Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir bitter çikolata soslu mozaik kek tarifiyle geldik. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğim üç adet yumurtamı çırpıyorum. Sonrasında bir buçuk su bardağı şekerimi de ekleyip çırpmaya devam ediyorum. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt katıyorum. İyice karıştırmış olduğum bu malzemenin üzerine iki buçuk su bardağı unumu ilave ediyorum. Son olarak bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozumu koyarak karıştırıyorum. Ve işte sade kek hamurumuz hazır. Şimdi de yarısını başka bir kaba aktarıyoruz. Aktarmış olduğum hamura iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kıvam alana kadar iyice karıştırıyorum. Kakaolu karışıma iki yemek kaşığı süt ilave ederek öbür hamurla aynı kıvamda olmasını sağlıyorum. Sıvı yağ ile ıslatmış olduğum kalıbımın üzerine ilk olarak beyaz hamurumu gezdiriyorum. Kakaolu hamuru gezdirmekle devam ediyorum. Malzemelerim bitene kadar sırasıyla dökmeyi sürdürüyorum.
Ve kekimiz önceden yüz yetmiş derecede ısıtılmış fırına girmeye hazır. otuz otuz beş dakika kadar sonra çıkarabilirsiniz. Biz çikolata sosu için bitter çikolatayı tercih ettik. Siz dilerseniz sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz. Üzerini fındık parçaları ile süsledim. Siz isterseniz hiçbir sos olmadan sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.